Normal denklemine geldik şimdi. Normal denklemi için önce bir tekrar eğrimizi çizelim. Şöyle bir eğrimiz var bizim. Teğet neydi diye düşünelim. Teğet bu arkadaşa bir noktasında değen şu doğruydu. İşte böyle bir noktamız vardı. Orası A, x sıfıra y sıfır noktasıydı. O noktada değen doğruyu da teğet doğrusu olarak göstermiştik. Teğetin denklemi de biz bunu gx olarak düşünürsek demiştik. Eşittir mx artı n olacaktı. Ve bu arkadaştaki m değeri de aslında fonksiyonumuzun x sıfır noktasındaki türevi. Yani fx'in x sıfır noktasındaki türeviydi. M değeri eşittir f'in türevi x sıfır şeklindeydi. Şimdi normal ne? Normal fonksiyona teğet olan noktada çizilen dik. Yani normal dediğimiz zaman şu dikmeden bahsediyoruz. O zaman biz bunu da normal doğrusu olarak gördük. Buradaki açı doksan derece. Şimdi bu da sonuçta bir doğru. Bu da hx doğrusu olsun. Hx eşittir. Bu arkadaş da m iki x artı n iki şeklinde olsun. Bunlar arasında nasıl bir ilişki var? Araları doksan derece. Araları doksan derece olan doğruların nasıl bir ilişkisi var diye düşünürüz. O zaman şöyle deriz. Bu arası doksan dereceyken bu m bir x artı bir şey doğrusu, ne olduğu önemli değil. Bu da m iki x artı bir şey doğrusu, onun da ne olduğu önemli değil. Bunlar birbirine dikken m bir çarpı m iki yani eğimler çarpımı eksi bire eşittir. Bunun neden olduğunu daha sonra başka bir videoda ispatlayacağım. Burası onun yeri değil artık. Yani normallerin ya da birbirine dik olan doğruların eğimleri çarpımı eksi birdir. O zaman ben bunu biliyorsam bu arkadaşımın da eğimini bulabilirim. Derim ki m birinciden geldi çarpı m iki eşittir eksi bir. M'in ne olduğunu yukarıda yazmıştık. M değeri aslında f türev x sıfırdı. Bundan dolayı f türev x sıfır ifadesiyle m ikinin çarpımı eksi bir olmuş olur. Eşittir eksi bir. O zaman m ikiyi de direkt bulmuş oluruz. M iki dediğimiz değer aslında eksi bir bölü f'in türevi x sıfır şeklinde oluyormuş. İşte böylece normal doğrusunun eğimini direkt bulduk.
Teğet doğrumuz f'in türevi şeklindeyken normal doğrumuzda eğim eksi bir bölü f'in türevi şeklinde olacak. Çünkü eğimleri çarpımının eksi bir olması lazım. Geri kalan işlemler doğru yazmak için gereken işlemlerdir. Yani geri kalan işlemlerde bir farklılık yoktur aslında. Şimdi örnekle bunu pekiştirmeye çalışalım. Dikkat edelim. Yine denklem aynı. Aslında mx artı n şeklinde. Burada da mx artı n şeklinde. Sadece m'i bulma operasyonunda bir adım farklılık var. M'i bulurken f'in türevi x sıfır demiyoruz da diğerinde öyle demiştik. Teğette öyle demiştik. Normalde bunun bir bölü eksilisini yazmış olduk. Evet, bizim fonksiyonumuz şöyle bir fonksiyon olsun. Fx fonksiyonu eşittir x'in karesi, x'in karesi eksi dört tane x artı on olsun. Buna a bir virgül t noktasından çizilen normal denklemi nedir? Bu arkadaşın normal denklemi nedir? Önce bir normali bulmaya çalışalım. Şimdi görüntü şöyle bir şey. Böyle bir fonksiyonumuz var. bire t noktası bunun neresinde olduğu önemli değil. Ama ben şuraymış gibi alıyorum. O zaman benim bire t noktam burasıdır diyorum. Bu bir virgül t noktası. Şu anda çizdiğim benim teğet. Ben normal istediğime göre buradan dik geçen şu doğruyu oluşturuyorum. O zaman burası doksan derecedir diyorum. Bu y eşittir mx yani f'in türevi bir tane, m çünkü bu f'in türevi bir tane x artı n şeklinde bir doğru. Bu benim teğet doğrum. Şuradaki doğrum da normal doğrum. O zaman normal doğrum da y eşittir eksi bir bölü f'in türevi bir olacak çarpı x artı buraya da p gibi bir şey diyelim artık. Şimdi soruya başlarken öncelikle şuradaki t değerini bir bulmamız lazım. Oradaki t değerini bulmak için yapmam gereken şey f biri hesaplamak. f biri hesapladım. Eşittir. Gelip burada x yerine bir yazdım. bir eksi dört artı on dedim. O zaman oradan yediyi elde etmiş oldum. Yani benim t değerim aslında yediymiş. Ne işime yarayacak? Birazdan görürüz ne işime yarayacağını. Şimdi f'in türevine bakalım. F'in türevi fonksiyonu ne acaba diye bakalım. Eşittir. Şu arkadaştan türev aldık. Oradan dedik ki iki x eksi dörttür bunun türevi. O zaman f'in türevi bir nedir diye bakalım. F'in türevi bir eşittir. X yerine bir yazdığımız zaman eksi iki. Bu aslında teğetin eğimi. M teğet. Normali istiyorsam bunu ters çevirip eksiyle çarpmam lazım. Yani eksi bir bölü f'in türevine baktım. F'in türevi bir değerine baktım. Eşittir. Ters çevirdim ve eksiyle çarptım. Oradan bir bölü ikiyi elde etmiş oldum. İşte bulduğum bu ifadede normalin eğimi. M normal.
O zaman m normali bulduğuma göre artık ben normal fonksiyonunu yazabilirim. Oradan diyorum ki y eşittir bir bölü iki tane bir bölü iki tane x artı bir şey. Ne demiştik ona? N demiştik. Pardon, normale bakıyoruz. Normale p demiştik. O zaman burası p olmuş oldu. Yani bu eşittir kx gibi bir fonksiyon aslında. Bu fonksiyon üzerindeki bir noktayı biliyor muyum ben? Biliyorum. O nokta işte A noktası, yani şuradaki nokta. O zaman A bir virgül T, T dediğimizde yedi. Bunun üzerinde olmalı. Bunun üzerinde olduğuna göre denklemini sağlamalı. Yani x yerine bir verdiğim zaman sonucumun yedi çıkması lazım. O zaman x yerine bir verdim. bir bölü iki çarpı bir artı p. Bu ifadenin yedi gelmesi lazım. bir bölü ikiyi karşıya atarsam p eşittir yedi eksi bir bölü iki. Oradan on üç bölü ikiyi yakaladık. P'yi de bulduk. Bulduğumuz P'yi yerine yazarsak şu denklemde, Kx denkleminde normal doğrusunu elde etmiş oluruz. Bizim normal doğrumuz y eşittir bir bölü iki tane x'imiz var. Bir de p değerimiz var. Yani artı on üç bölü iki. İşte normal doğrusu deniyorsa bu. Yok, normal doğrusu değil de teğet doğrusunu da yazalım. Hazır teğet doğrusunu da daha önceden görmüştük. Teğet doğrusu y eşittir. Bizim eğimimiz neydi? Teğetimizin eğimi, dikkat edin, o burada. Eksi iki. O zaman eksi iki tane x artı bir şey. Ona ne demiştik biz? Ona n demiştik. Artı n. N'i bulursak bunu da bitiririz. bir nokta yedi bunu da sağlamalı. bir virgül yedi noktası bunu da sağlamalı. O zaman yerine koyarsam yedi eşittir eksi iki artı n, yani n değerini dokuz olarak bulmuş olurum. Böylelikle teğeti de net olarak bulmuş olduk. Bizim teğet denklemimiz de aslında eksi iki x artı dokuz şeklinde oluyormuş. Yani normal doğrusuyla teğet doğrusunu bulmak için yapılan işlemler aslında neredeyse aynı. Neredeyse aynı. Sadece bunların eğimleri arasında terslik var. Eğimlerinin birisi a şeklinde ise diğeri eksi bir bölü a. Eğimlerini bulduktan sonra bildiğiniz doğru denklemi oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi bir tane daha gelsin. Nasıl bir şey gelsin? Fx fonksiyonu Fx fonksiyonu eşittir x'in kübü eksi altı tane x artı sekiz gibi bir şey olsun. Buna A bir virgül B noktasından teğet ve normal çiziliyor. Biz de bu teğet ve normal doğrularını bulalım diyoruz. Şimdi bu küplü bir arkadaş olduğuna göre bunun denklemi verilmiş. Görüntüsü de şöyle bir şey olsun dedim. Ben buna teğet atıyorum. Artık o teğet buradan mı gidiyor, buradan mı gidiyor, buradan mı gidiyor çok da umurumda değil. Sadece anlamak için böyle bir teğetim var diyorum. Bir de ona dik olan şöyle bir doğrumuz var. Bu da normal doğrusu olacak. Bu benim teğet doğrum, bu benim normal doğrum. Bunların aralarında doksan derece var. Şuradaki noktada A noktası. Buradaki nokta A noktası. A noktası bire B. A noktası bire B olduğuna göre F bir değerinin eşittir B olması lazım. O halde gelip şuradan F bir değerini hesapladım. bir eksi altı artı sekiz gelmiş oldu. Yani üç. Bu durumda B'yi buldum. Yani A noktasının koordinatları artık tamamen belirli. bire üç noktası olarak karşıma çıkmış oldu. Bu cepte dursun. Şimdi eğim bulalım. Buradaki T doğrusu Y eşittir M T çarpı X artı N olsun. N doğrusu da Y eşittir M N çarpı X artı P gibi bir şey olsun. M T'yi bulalım. M T, teğetin eğimi. Bu arkadaşı bulurken direkt türeve bakıyorduk. O yüzden diyorum ki türevin eğimi yani M T eşittir F'in türevi olmalı. Hangi nokta? A noktası, yani F'in türevi bir. O yüzden F'in türevini alıyorum. F türev x diyorum. Eşittir. Aldığımda türevini üç tane x'in karesi eksi altı olduğunu gördüm. Burada yerine bir yazarsam f'in türevi bir değeri eşittir. üç eksi altıdan eksi üç olarak geldi. İşte benim teğetimin eğimi bu. M T bu. O zaman teğet denklemini yazıyorum. Teğet denklemini yazarken diyorum ki y eşittir M T, M T çarpı x artı n. Hangi noktadan geçiyordu? bire üç noktasından geçiyordu. A bire üç noktası bunu sağlamalı. A bire üç noktası bunu sağlayacağına göre y yerine üç yazdım. Eğimini zaten bulmuştum. Dikkat edin. Eksi üç, eksi üç çarpı x değeri bir artı n. O zaman eksi üç karşıya atarsam n'i buldum. N eşittir altı dedim. N eşittir altıyı yazdıktan sonra da teğet doğrusunu tamamen bulmuş oldum. Teğet doğrusu şuymuş dedim. Y eşittir eksi üç tane x, n değeri de altı olduğuna göre artı altı.
Şimdi normali bulmak istiyorum. Diyorum ki m normal çarpı m teğet eşittir eksi bir. O zaman m normal çarpı m teğet dediğim eksi üç eşittir eksi bir olacak. Buradan karşıya atarsak m normal değeri eşittir bir bölü üç olarak bulunmuş oldu. O halde normal denklemini yazacaksam y eşittir eğimin bir bölü üç, yani bir bölü üç tane x artı ne demiştik normalde? Artı p demiştik. Artı p. A noktası burayı da sağlar. A bir virgül üç noktası bunu da sağlar. Şimdi yerine yazarsak y yerine üç yazdım, x yerine bir yazdım. bir bölü üç geldi artı p. O zaman karşıya atarsak p eşittir sekiz bölü üçmüş. P eşittir sekiz bölü üçü de bulduğumuza göre artık normal denklemini yazabiliriz. Normal denklemimiz şu şekildeymiş. Y eşittir eğimi bir bölü üç, bir bölü üç tane x, bir de p değerimiz var, artı sekiz bölü üç. İşte bu da bizim normal denklemimizi vermiş oldu. Yeni bir örnek. Fx fonksiyonumuz temiz bir fonksiyon. Fx fonksiyonu eşittir x küp diyelim. Bu fonksiyona a iki virgül sekiz noktasından bir normal çizelim. Buradan bir normal çizelim. Bu normalin O X eksenini kestiği nokta nedir? O Y eksenini kestiği nokta nedir? Ya da normalin O X ve O Y ile oluşturduğu kapalı bölgenin alanı nedir? O X ve O Y ile oluşturduğu kapalı bölgenin alanı nedir? Şimdi x küp eğrisi şöyle bir eğri. Bu arkadaşımız böyle. Buna bir tane teğet attım. Bu benim teğetim. Ardından bir tane de normal attım. Bu da benim normalim. Bunların arasındaki açı doksan derece. Şurası A noktası. Bu teğet, bu da normal. Teğetin eğimi M T, M T eşittir. Türevdi, F'in türevi. Hangi noktada? A noktasında. O zaman iki noktası söz konusu. F'in türevi iki. O zaman F'in türevini alıyorum. F'in türevi x'e baktım. Eşittir. F'in türevi dediğim zaman şu arkadaşın türevini aldım doğal olarak. Oradan üç x'in karesi gelmiş oldu. Yerine ikiyi yazarsam buradan f'in türevi ikiyi bulmuş oldum. Yani on ikidir.
O zaman bu benim teğetimin eğimi eşittir M T. Normalin eğimine bakarsam M T çarpı M normal eşittir eksi bir gelmesi gerekiyordu. O zaman M normal eşittir eksi bir bölü M T gelmesi gerekiyor. M T'yi bulduğumuza göre yerine yazdık. Eksi bir bölü on iki. Normalimizin eğimini bulduk. Demek ki dedik Y eşittir M normal çarpı X artı N şeklinde olsun. Bu normal denklemi. O zaman Y eşittir M normal değeri eksi bir bölü on iki çarpı X artı N. Şimdi A noktası normalin üzerinde. A noktası yani ikiye sekiz noktası normalin üzerinde. O zaman sağlatalım. Y yerine sekiz verdik. sekiz. X yerine iki verdik. Eksi bir bölü altı gelmiş oldu. Artı n. Bunu karşıya atarsak kırk dokuz bölü altı eşittir n. kırk dokuz bölü altı eşittir n. Yani benim normal denklemim, normal denklemim şuymuş. Y eşittir eksi bir bölü on iki tane x artı kırk dokuz bölü altı. kırk dokuz bölü altı. Şimdi bunun O X eksenini kestiği nokta nedir diye baktım. O X'i kestiği noktayı bulmak için y yerine sıfır verdim. Y yerine sıfır verirsem x'i bulmuş olurum dedim. Bu arkadaşı karşıya attım. on iki ile çarptım. X'in değerini doksan sekiz olarak bulmuş oldum. Bayağı büyük bir değer. Karşıya attım, sadeleştirdim. iki kaldı. Onu da attım karşıya. doksan sekiz. Şimdi y eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorum dedim. Burada x yerine sıfır verdim. X yerine sıfır verirsem zaten şuradaki sayı dümdüz karşıma çıktı. O zaman y değeri de kırk dokuz bölü altı olarak karşıma çıkmış oldu. Şimdi x ve y'yi kestim. O zaman diyorum ki bunun oluşturduğu alanı bulmak istiyorsam ben, oluşturduğu alanı bulmak istiyorsam x'i kestiği nokta doksan sekiz, y'si kırk dokuz bölü altı. Yani şöyle bir doğru aslında. Burası doksan sekiz noktasıymış. Şurası da kırk dokuz bölü altı noktasıymış. Eğer buradaki alanı istiyorsam artık soru bitmiş olur. Alan da eşittir doksan sekiz çarpı kırk dokuz bölü altı çarpı bir bölü iki.
E şu arkadaşları sadeleştirelim. Buradan kırk dokuz gelsin. O zaman bizim alanımız eşittir kırk dokuzun karesi bölü altı şeklinde bir alan olacakmış. İşte normalle eksenler arasında kalan alanı da bulmuş olduk. Burada farklı farklı sorular üretilebilir. Şöyle de soru üretildi. Geçmiş yıllarda üniversite sınavında karşımıza çıkan sorulardan biri şöyleydi. Bir fx fonksiyonu var. Fx fonksiyonu şöyle bir fonksiyon. X'in kübü eksi x artı iki şeklinde bir fonksiyon. Buna a, a eksi bir virgül k noktasından teğet atılıyor. Teğet çiziliyor. Bu teğet, bu teğet fonksiyonu A'dan farklı bir B noktasında kesiyor. İşte bizden de istenen buradaki B noktası nedir? Şimdi anlamaya çalışalım. Anlamaya çalışalım. Ne anlatıyor bunu? Bir tane fonksiyon var. O fonksiyon şöyle bir fonksiyon. Üçüncü dereceden bir fonksiyon. Buna A noktası gibi bir noktada, şöyle bir noktada bir tane teğet atılıyor. O teğet atılmış. İşte şu teğet. O teğet fonksiyonu A dışında bir yerlerde kesiyormuş. E bizde de kesti. İşte şurada kesti. O nokta B noktasıymış. Tamam, bu nokta B noktası dedik. B noktasının koordinatları nelerdir? Yani bizden istenilen buradaki arkadaş. E bunu bulmak için ne yapmamız lazım? Doğal olarak önce bu teğet denklemini bulmamız lazım. Bu teğet denklemini bulursak soruyu yarılarız. O zaman gelelim teğet doğrusunu bulmaya çalışalım. Önce A noktasını aldım. A noktası eksi bire K dedim. O zaman burada K değeri eşittir f eksi bir oldu. O da eşittir. X yerine eksi bir yazdığım zaman eksi bir artı bir artı iki. Yani burası ikiymiş. O zaman A noktasının koordinatları aslında eksi bire iki olarak gelmiş oldu. Bu cepte dursun. Şimdi teğetin denklemi nasıl bir şey olacak? Bu y eşittir mx artı n şeklinde olacak. Doğru olduğuna göre. Buradaki eğimi bulmam lazım. Bu m aslında teğetin eğimi, yani m teğet. O zaman m eşittir f'in türevi. Neredeki türevi? A noktasındaki türevi. A noktası eksi bire karşılık geldiğine göre f'in türevi bir olacak.
O yüzden f'in türevini aldım. F'in türevi nedir dedim. Burada f türev x ifadesi eşittir üç tane x'in karesi eksi bir. Bunda eksi bir değerini yerine koydum. F'in türevi eksi bir dedim. Eşittir. Koyduğum zaman üç eksi bir yani iki gelmiş oldu. Demek ki bu ikiymiş. Eğimimizi bulduk. Şimdi denklemi bulmak için ikinci adım. N'i de bulursak denklemi bulacağız. Yani dedim ki y eşittir aslında iki x artı n şeklindeymiş. E, A noktası neydi? Bunun üzerindeydi. A noktası yani eksi bire iki noktası bu denklemi sağlamalı. X yerine eksi bir yazdım. Eksi iki eşittir. Y yerine iki yazdım. Burada da artı n'im var. Demek ki dedim n değeri dörttür. N eşittir dört. Onu da yakaladık. Bundan dolayı teğet denklemimiz y eşittir. Eğimimiz neydi? Eğimimiz iki idi. iki tane x, n değeri de dörttü. Artı dört. Nihayet teğet denklemini yazabildik. Şimdi sorum ne istiyor? Tekrar baktım. Bu teğet denklemi ile fonksiyonun kesişmesini istiyor. Fx fonksiyonu bu. Kesişmesini istiyor. Bir noktayı zaten vermiş, diğer noktayı istiyor. O zaman diyorum ki benden istenilen aslında fx eşittir y olmalı. Fx eşittir y olmalı. Burada y dediğimiz bu y. Zaten fx'e her zaman y diyoruz da buradaki y değerinin bu olması lazım. O zaman o eşitliğe gidersek, yani fonksiyonla teğeti birbirine eşitlersek biz bu noktaları bulabiliriz. Eşitliyorum. X'in kübü, x'in kübü eksi x artı iki eşittir iki x artı dört eşittir iki x artı dört. Bunu düzenlemek lazım diyorum. Eşittir x'in kübü karşıya attım. Eksi üç tane x geldi. Bunu da karşıya attım. Eksi iki geldi. Eşittir sıfır. Şimdi bu arkadaş üçüncü dereceden bir arkadaş. Bu üçüncü dereceden arkadaşın kesişme noktalarını nasıl bulacağım? En azından şunu biliyorum. Bakın burada eksi bir noktasında teğetlik var. Eksi bir noktasında teğetlik olduğuna göre eksi bir ifadesi bunun çift katlı kökü olmalı. Teğet olduğuna göre çift kat kökü olmalı. Yani bu ifade aslında x artı birin eksi bir çift kat kökü dedim. X artı birin karesi çarpı bir şey şeklinde yazılmalı ki çift kat kök gelsin.
E tamam. Buradan ikinci dereceden bir ifade gelecek zaten. Ben bunu üçüncü dereceden de oluşturmak için x ile çarpmalıyım. Burada x var. Bu arkadaşın sabitinden artı bir geliyor. O net. Buradaysa sabitim eksi iki. O zaman bunun yanında eksi iki olsun ki bu arkadaş onu kessin. Şimdi isterseniz bunları bir çarpın. Bunları çarparsanız bu ifadenin geleceği açık. Ha hocam ben bunu düşünemem. Ee, bunu düşünemezsen o zaman şöyle düşünmek lazım. İkinci yol şöyle, buradan sonra yollar değişiyor çünkü. Ya bir bunun kökü net olarak eksi birden bahsediyorum. Eksi bir bunun net olarak kökü. O zaman ben x küp eksi üç tane x eksi iki ifadesini kökü eksi bir olduğundan dolayı x artı bire bölerim. X artı bire bulduğumda şuradaki çarpan bu arkadaşın diğer çarpanıdır. Onu çarpanlarına ayırarak gidebilirsiniz. Eğer onu da yapamadınız, şimdi bir yol bu dedim. İkinci bir yol bu. Burası ikinci yol. Hocam bunu da ben bölemedim. Polinom bölmesi de yapamadım ben. O halde yapabileceğiniz tek bir işlem kaldı. Şuradaki arkadaşı, buradaki arkadaşı çarpanlarına ayırmak. Buradaki arkadaşı nasıl çarpanlarına ayırırım ben diye düşünmeniz gerekiyor. Onu da şöyle düzenleyebilirsiniz. X'in kübü eksi üç tane x eksi üç artı bir diye düşündüm. Eşittir sıfır. O zaman burası x'in kübü artı bir eksi üç parantezinde x artı bir şeklinde yazılabilir diye düşündüm. Şu arkadaşı x artı bir çarpı küp açılımından x'in karesi eksi x artı bir olarak yazdım. Bunun yanında da eksi üç tane x artı bir vardır dedim. Eşittir sıfır. Şimdi baktım şunlar ortak. Bunlar ortak olduğuna göre x artı bir parantezine aldım. Geride kalan ifade x'in karesi eksi x eksi iki oldu. Eşittir sıfır. Şu vatandaş da x artı bir çarpı x eksi iki olarak çarpanlarına ayrılmıştır dedim. O zaman buradan köklerimin eksi bir ve iki olmuş olduğunu gördüm. İşte ikiyi böyle de yakalayabilirim. Yani üç tane yol. Böyle dördüncü yol, beşinci yollarda gidebilir de bu üç yoldan bir tanesini kullanabilirsiniz. Bana en pratik gelen burada yaptığım durum. O zaman bunun köklerinden bir tanesi zaten eksi birdi. O çift kat kök olduğuna göre burada teğettir. Burada tek kat kök olduğuna göre burada kesendir. O zaman benden istenilen noktada x eşittir iki noktasıdır. Bunu sıfırlayan nokta. Bunun kökü diyoruz çünkü. X eşittir iki noktasıdır.
Ama bu analitik düzlemde bir nokta belirlemiyor. O zaman gelip bunun bir de y'sini bulmak lazım. Onun y'sini nereden bulacaksınız? E bu fonksiyonun üzerinde. O zaman fonksiyonu da koyun. Yani f iki noktası nedir diye bakın. F iki noktası yerine koyarsanız sekiz eksi iki artı iki olarak gelecek. Yani sekiz olarak gelecek. Demek ki B noktasının koordinatları da ikiye sekiz olarak bulunacaktır. Evet, bu da teğet sorusuydu. Şimdi normalleri gördükten sonra bir tane daha teğet. Bunu normal için de yapabilir. Normal için yaptığında biraz daha çirkin ifadeler karşına gelir. Ama aslında birbiriyle ilişkili olan şeyler, biz teğeti yazabiliyorsak normali de yazabilir, normali yazabiliyorsak teğeti de yazabiliriz. Bunlar arasında kalan alanları bulabiliriz. Daha farklı şeyler de bulabiliriz. Burayla ilgili sorular çözdüğünüzde daha çok soru çözülerek konunun tamamen anlaşılması sağlanacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.